Yüreğin dili aşkın sözü olmalı. Yüreğinden fışkıran bir duygudur aşkın sözü. İnsanı sıcacık ısıtan duygudur. Gözlerinin içinde kaybolmaktır aşkın sözü. Ruhunun derinine inmektir. Güvenmek, güvenilmektir aşkın sözü. Saymak, sayılmaktır. Sevmek, sevilmektir aşkın sözü. Kadının içindeki çocuksu ruhunu incitmemektir aşkın sözü. Ömür boyu güven, saygı duymak, sevmek ve sevilmektir aşkın sözü. Birbirini incitmeden tam kalbinin ortasından öpmektir aşkının sözü. Öpmektir aşkın sözü, öpmektir.